Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza gene Word'de sık kullanılan bir stilden bahsedeceğim. Doktora tezi, bitirme tezi, uzmanlık tezi, rapor, kitapçık hazırlarken işte bizden başlık, alt başlık, ikinci başlık, üçüncü başlık şeklinde hazırlamamız istenir. Bir dispozisyon vardır. İşte bir, birin biri, birin ikisi, birin üçü, birin birin ikisi, birin birin beşi. Bu şekilde numaralandırmamız istenir. Arkadaşlar, yüzlerce sayfanın içerisinde hangi numarada kaldığımızı unuturuz. Bir ileri gideriz, bir geri geliriz. İşte Word'de otomatik stil oluşturma var. O stil oluşturmaya gelip başlık oluşturma, başlıklara rakam verme, madde numarası verme, onları biçimlendirme özellikleri var. Bunu kullanırken biz nasıl kullanılıyor onu pratik olarak anlatmak istedim. Bunun faydası nedir? Arkadaşlar, hazırlarken ve değiştirirken anında hızlı bir değişim sağlayabiliyorsunuz. Word'ün püf noktalarından birisi bu. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İnşallah faydalı olur. Buyurun efendim. Evet arkadaşlar. Şimdi başlık, alt başlık ve bunun altında ikinci bir alt başlık. Bunları yazıyorum. Daha sonra yeni bir başlık. Hani biliyorsunuz birin biri, birin ikisi, sonra ikinin biri, ikinin ikisi gibi bu şekilde alt başlıklar oluşturacağız. Başlıklar oluşturacağız. Ben önce bir şablonu yazıyorum buraya. Sizler de raporunuzu hazırlamadan önce böyle bir şablon yazıp sonra stili verip bunların arasını doldurursanız size büyük bir kolaylık olacağını düşünüyorum. Ya da e, sıfırdan başlamayıp yeniden başlayacaksanız. Şimdi arkadaşlar bakın, birinci başlık, e, birincinin biri alt başlık, sonra birin birin biri ikinci alt başlık, başlık, alt başlık, ikinci alt başlığı gene ikinin ikisi olarak yazalım. Buraya neye basarsanız öyle bir şey verirsiniz. Alt başlık. Sonra üçün birinin biri şeklinde. Bundan sonra eğer varsa altlarında başlık, altları yazabilirsiniz. Şimdi bunlar başlıklarımız. Metin yazacaksak Buraya metni ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben e, elimde otomatik metin yok. Buraya yani e, otomatik metin ekleyeceğim. Elimde bir metin yok. Eğer sizin elinizde metin varsa yazabilirsiniz ya da böyle e, ona göre bir şey yapın. Burada iki paragraflı bir metnim var. Bunu stil oluşturuyorsunuz arkadaşlar, bakın. Buna ben paragraf diyeyim. Her zaman bana lazım olacak. Normalden paragrafa döndü arkadaşlar, fark ettiyseniz. İki yana yaslı yapıyorum. E, puntoyu artırıyorum. E, Times Roman yapıyorum. Sonra satır aralığı ve paragraf aralıklarını belirleyelim. Satır aralığını arkadaşlar kat var. İşte bakın burada bunlar var. Sizden nasıl istiyorsa manuel giriş de yapabilirsiniz. Burası da e, satır paragraf aralıkları. Şimdi ben bizden istenen diyelim bir on beş olsun. bir virgül on beşi buraya değer olarak giriyoruz. Burayı da on iki punto olarak belirliyoruz. Tamam diyoruz. Bakın iki yana yaslı bir, e, iki tane paragrafım. Bakın seçimi güncelleştir diyorum. Bundan sonra artık benim stilim bu paragraflarda. Eğer bizden paragraf giriti istiyorlarsa işte bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk neyse bunu buradan ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra tekrar güncelleştir diyoruz. Bakın bütün paragraflarımızı bu hale getiriyor. Şimdi ikinci bir stil oluşturacağım. Birin, birine yeniden bir metin yazalım arkadaşlar. İşte otomatik metin atıyorum. Sizler ne yazacaksanız buraya direkt yazıp paragraf da diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunu yazdım. Geldim. Ee, normal bu. Seçtiniz. Bunu paragraf dediniz. Bakın belirlediğim stile uydu. Artık bundan sonra bütün e, metinlerimi bu şekilde ayarlayarak yazıp gidebilirim. Kopyalayıp yapıştırabilirsiniz metni. Daha sonra stili verebilirsiniz. Ya da yazıp gidecekseniz paragrafa tıklarsınız, yazar gidersiniz. Şimdi başlığa gelelim arkadaşlar. Şimdi başlığa bir metin yazılacak. Bu ben şablon yapmıştım. İşte ne diyelim? Bu olmadı. Platonik. Aşkın zararı.
Neyse. Silelim arkadaşlar. Gene başlıkta kalsın. Burada anlatmak istediğim başlığınız var. Caps Lock'a bastınız, büyük yazdınız. Stiliniz sizin e, küçüktü. Burada büyük yazdınız. Evet. Başlık. Bunu stili güncelleştir dediniz ama bakın bunlar güncelleşmedi arkadaşlar. Niye? Bunların stili başka yerden geliyor. Nereden geliyor? Bakalım. Şuradan değiştir diyorsunuz. İşte puntolar, renkler. Evet. Evet. Biçime basıyoruz. Evet. Yazı tipi. Bakın tümü büyük diyorsunuz. Bundan sonra Caps Lock'a bassanız da basmasanız da artık başlıklarımız büyük olacaktır. Evet. Buradan harf tipini de yazı tipini de büyüklüklerini de düzeltip buradan güncelleştir derseniz stiliniz ona göre güncelleşecek arkadaşlar. Şimdi bir başka e, şekilde bir şey daha açıklayalım. Diyelim ki yine bir paragraf e, yazımız olsun. E, bunun içerisinde e, listeler olsun, madde listeleri. E, ona da stil verelim. Evet. Şimdi birinci paragrafta metin e, açıklama. Diğer kısımlarda madde yapacağım. Şimdi paragrafı yaptık buraya. Bunları da liste yapıyorum arkadaşlar. Evet, isterseniz tik koyabilirsiniz. İsterseniz buradan harf verebilirsiniz. Ben harfi seçeyim. Çünkü başka bir şey de anlatmak istiyorum. İşte satır aralığını da verelim. Önce iki yana yasla. E, Times Roman yazının şeklini belirledik. E, satır aralığı bir on beş ayarlamıştım. Burayı da bir on beş yapalım. E, şurayı da on iki yapalım. Tamam diyelim. Tamam. Peki başka? Stilin ismini vereceğiz. Bu otomatikte liste paragraf var. Biz benim listem diyelim. Benim liste. Tamam dedik. Bundan sonra bakın fark ettiyseniz stil kısmında benim liste oluştu. Evet. Şimdi geliyoruz.
Evet. Metinimiz var. List paragrafımız var. Peki bitti mi paragraf işi? Bakın arkadaşlar. Yine paragrafta devam edeceğim. Liste oluşturacağım. İnce bir ayrıntı var. Ona da e, burada birlikte tekrar bakacağız. Evet. Şimdi metnimizi oluşturduk. Böyle bir metniniz var. E, burayı paragraf yapıyorum. Geri kalanı liste yapacağım. Evet. Şimdi benim listeye tıklayacağım. Evet. Evet. Yeni bir liste. Ama dikkatimizi çeken diğerine bağlı olarak devam ediyor. A'dan başlat derseniz A'dan başlar. Diğerine devam etmez. Evet. Bakın. Fakat burada dikkatimizi çeken A, B, C diye gidiyor. Ç'si yok. O zaman buradan sayı stilinden A, B, C, Ç, yumuşak G olanı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Bakıyoruz. Gelmiş mi? Daha gelmedi. Dur. Yeniden bakalım ona. Şimdi arkadaşlar şuradan girelim tekrar. Bakın. Ee, bir yerde devam et demeyelim. Şuradan ben onu buradan her zaman için daha kolay olur. Evet. Yumuşak G'yi seçmemiş. Tam oturtmamışız. Ee, öbürü D'den yapınca buradan yapalım. Tamam diyelim. Evet. Evet. Stili güncelleştirmek istiyor musunuz? Evet diyoruz. Bakın. A, B, C, Ç. Bunu stili güncelleştirelim. Diğerlerine uygulasın. Tamam. Şurayı da A'dan başlat diyelim. Burada da dört taneydi. Ç olmuş. Bakın gördünüz mü? İşte bu şekilde maddelendirme, liste oluşturma gibi özelliklerin stilinde nasıl verdiğimizi gördünüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sayfalarımız bu şekilde oluştuktan sonra ileride içindekiler kısmı oluşturmada bize kolaylık sağlayacak. Eğer bu şekilde başlığı otomatik vermezsek ileride bir mi verdik, iki mi verdik, üç mü verdik unuturuz. Bunlar unutmamak için buradan böyle çalışmalar yapıyoruz. Ee, ben genelde çalışmalarımda şablonu hazırlıyorum. Sonra başlığın altına, ikinci alt başlığın, üç başlığın altını doldurarak gidiyorum. Sizler de elinizde hazırlanmış metin varsa onlara başlık verecekseniz tarayıp o başlığı vereceksiniz. Tarayıp o başlığı verecekseniz metni stillendirmiş olacaksınız. Bu sayede başlık verdiğiniz zaman içindekiler kısmını otomatik oluşturursunuz ve düzenli bir e, raporunuz, teziniz, e, kitabınız, e, hazırladığınız bir çalışma olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Eğer anlaşılmayan bir konu varsa yorum yazarsanız anlatmaya çalışırım. Ee, bazen Bizler ne anlatıyoruz ama nasıl anlaşıyoruz? O da arkadaşlarımızın kafasındaki e, beklentileri, farklı şeyleri. O yüzden soru cevap yapabiliriz. Hepinize e, katıldığınız, izlediğiniz için ve ben de faydalı olabildiysem kendi adıma hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.